Bir de bizim katılımcılarımıza o zaman sizden bir senaryo şeyi alalım, ipucu alalım abi. Bizim Alemlere Rahmet Uluslararası Kısa Film Yarışmamızın bu yılki sloganı, konusu değil.
Hı hı.
Sloganımız Kamil İman, Kamil İnsan.
Hı hı.
Bu kadar veriyoruz ve diyoruz ki bize kamil iman sahibi, kamil bir insanın yapabileceklerini anlatın.
Evet. Bunun yolu bir kere kütüphaneden geçiyor. Kamil, kemalat ve tekamüle mutlaka ve muhakkak bakmaları gerekiyor. Ve ben eğer kemalat üzerine, kamil üzerine bir şey yazacaksam demek ki tekamül üzerine yazacağım. Tekamül bireysel bir şey değildir. Toplumsal bir şeydir.
Toplumsal bir şey.
Hep birliktedir. Yani taksicinin geldiği taksicilik seviyesi beyin cerrahının seviyesini etkiler. Ev hanımının tekamülü siyasetçininkiyle doğru orantılıdır. Çünkü siyasetçininki de esnafla doğru orantılı. Ve hep birlikte bu toplumun her parçası, her unsuru, esnafı, ev hanımı, doktoru, bilim adamı, medyacısı, sanatçısı, demek ki hep birlikte gelişeceğiz. Hep birlikte gelişeceksek eğer, aynı anda hepimize hep birlikte etki edebilecek ve hitap edebilecek bir şeye ihtiyacımız var demektir. Bir şey hep birlikte ve topyekün olacaksa, aynı anda nasıl ki hep birlikte hepimize birlikte hitap edecek mesaja ihtiyaç varsa, ama aynı zamanda hep birlikte hepimizi harekete getirecek bir teşviğe de ihtiyaç vardır. Ve aynı zamanda bunun enerjisi de hepimizi harekete getirecek bir enerjidir. Ha, hepimize hitap edebilen, hepimize hitap edebilen bir mesaj ama hepimizi harekete geçirebilen bir motivasyon ve hareketi devam ettirebilen bir enerji. O zaman ilk tarif etmeleri gereken şey ne biliyor musun? Hepimiz nedir? Bundan önce ölmüş olanlar da hepimize giriyor mu? Bundan sonra doğacak olanlar da hepimize giriyor mu? Hepimizi kapsıyor mu bundan sonra doğacak olan çocuklar? Dün ölmüş olanlar hepimizi kapsıyor mu? Kapsıyorsa eğer, buldukları cevap evetse eğer, o zaman hem dünü hem bugünü hem yarın geçerli olacak bir mesaj bulmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Valla ben böyle düşünürken şu an aklıma çok güzel bir senaryo geldi. Söylemeyeyim.
Söylemeyeyim ya, senaryomu niye söyleyeyim, ben yazayım.
Seve seve <laughs> canımız başımız üstüne abi.
<laughs> Çok güzel bir hikaye geldi. Ki söyleyeceğim de bu.
Eyvallah. Şimdi ben biraz da bize gelmek istiyorum. Biz derken yani yarışmamız hepimize diyelim, evet.
Hepimize. <laughs>
Alemlere Rahmet Uluslararası Kısa Film Yarışması neticede Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnek ahlakını bugüne taşımayı kendisine vazife edinmiş bir organizasyon diyelim.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Siyer Vakfı olarak biz bu yarışmamızı 3 yıl önce başlattığımızda dedik ki Peygamber Efendimizin bugün bizim hayatımıza dokunması lazım.
Evet.
Ki biz adam olalım.
İnşallah.
Buna ihtiyacımız var çünkü.
Evet. Başka da kapımız yok zaten ya.
Eyvallah. Siz tam da bu konuyla alakalı, yani Peygamber Efendimizin örnekliğiyle alakalı ve onun örnekliğinin bugüne taşınmasıyla alakalı ne dersiniz?
Hı hı. Hı hı.
Ya da gençlerimize bunu yansıtmaya yönelik önce kendi hayatımızdan tabii başlayarak bunu yapmamız lazım.
Hı hı.
Yani rol oynamamak lazım. Rol yapmamak lazım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bunu içselleştirmek lazım. Önce yaşamalıyız ki ondan sonra kameraya yansıtabilelim.
Yaşamak lazım. Evet. Tabii ki. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bir Yahudi geliyor. Hayat-ı Sahabe'de okumuştum da şeyi hatırlamıyorum şimdi Yahudinin adını. Diyor ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, eğer diyor hakikaten söylediğin gibi peygambersen. Yerden bir taş almış, arkasına saklamış. Avcumda ne olduğunu bilirsin diyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor ki ben mi bileyim avcumdakinin ne olduğunu, o mu bilsin benim kim olduğumu? Bu çok cool abi. Bu şahane bir bakış açısı. Bu muhteşem. Bir insanın gelebileceği zirve. Bak bugün gavurla bir derdiniz varsa önce böyle konuşarak başlayın. Batı, emperyalizm, Illuminati, bilmem ne falan filan, dünyayı yediler bitirdiler hepimizi, Siyonizm falan. Ne anlatıyorsan? Düşmanı ne olarak tanımlıyorsun? Umurumda değil. Batı'yla derdin varsa önce bu hale bir gelmek lazım. Çünkü ben hani Batı'yı sevmem ama en kızdığım adam da Batı'nın vicdanına sığınan Müslümandır yani. Tam Batı'yı sevmeyelim de Batı'nın vicdanına sığınan Müslüman sıkıntılı bir adamdır yani. Kendini de yakar, etrafını da yakar. O yüzden bence hayat-ı sahabe edinmek lazım. O hadis-i şerifin başını sonunu okumak lazım. Bir bakmak lazım ve bütün dünyada böyle konuşmak lazım. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dünyaya bir teklifi vardı ve bizim bugün hiç teklifimiz kalmadı. Müslüman teklifini yitirdi. Dünya hiçbir şey teklif edemiyor. Bütün işi gücü gavurun teklifine reddiye, isyan, itiraz. Hani abi senin teklifin?
Sen kimsin? Bana ne teklif ediyorsun? Bütün işi gücü bırakmış, başkasının teklifini reddiye yazıyor. İşi gücü bırakmış, başkasının teklifini çürütmeye çalışıyor. Hadi senin teklifin? Ya benim peygamberim dünyaya teklifle geldi, teklifle gitti ya. Cenneti teklif etti, temizliği teklif etti, adaleti teklif etti, Allah'ı teklif etti, ahireti teklif etti. Etti, etti, etti. Hep bir teklifi vardı. Bugünün Müslümanın hiç teklifi kalmadı. Kendisine bile teklifi yok. Halbuki Müslüman iddiası ve teklifi olan adamdır. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anh burada önemli bir nasihattır. Gidin, hani tebliğe gidiyorlar ya, diyor ya, gidin adaleti tesis edin, gidin temizliği tesis edin ve sorarlarsa bu güzel şeyler nasıl yapılıyor diye onlara Kur'an-ı Kerim'i teklif edin. Gidin Kur'an-ı Kerim'i verin değil. Gidin adaleti tesis edin, o adaletten mutlu, mesut, huzurlu olanlara Kur'an-ı Kerim'i verin. Nasıl yaptınız bunları? Bununla. Bu kadar temiz ve sağlıklı oldunuz. Nasıl yaptınız bunu? Bununla. Bu kadar bereketli paranız, sürüleriniz, kadınlarınız, güzel bir hayat yaşıyorsunuz. Nasıl yaptınız bunu? Bununla. Ne kadar güzel görünüyorsun. Nasıl yaptın bunu? Bununla. Yani bunu oku bak. Bunu oku bak, böyle olursun. Hadi bana bir tane Müslüman bulsana öyle.
Yanlış yerden bakıyoruz.
Bir tane Müslüman göstersene bana öyle. Aktif yaşayan. Bunu okursan benim gibi olursun diyebilecek. Hadi. Mecbur şey demek zorunda kalıyorsun. İşte Islam is perfect, I'm not perfect. Ya bırak işte. İslam mükemmeldir, ben mükemmel değilim. Mecbursun, böyle söyleyeceksin. Hatta insan hatasız olsun falan filan demiyorum ha, söylemeye çalıştım. Ya ne teklif ediyorsan onu bir yaşasana ya.
Önce yaşa.
Şeye anlatılır, ithaf edilir. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum da kıymetlidir nasihat içinde. Ya bal yiyor bizim çocuk ölecek falan hikayesi hani.
Evet.
Gidin diyor 40 gün sonra gelin diyor. 40 gün sonra getiriyor başına şu diyor ki evladım bal yeme. Ya hocam sen ne adamsın ya, 40 gün bu kadar mı yoğundun, çocuk ölüyordu niye söylemedin 40 gün önce, ben de bal yiyordum diyor 40 gündür. Çocuğa nasihata tutsun diye kendisi bal yememiş. Şimdi sen bütün gün evde televizyon karşısında otur, maçı izle, haberleri izle, onu demiş, bilmem ne, o dizi, bizi bilmem falan. Oğlum televizyon seyretme, dersini çalış. Ya yürü git.
Etkili olmaz.
Ya bırak, ne anlatıyorsun ya?
Yani.
Sen televizyon karşısına kalkmıyorsun ya.
Oğlum, evladım dersini çalış. Evladım çalış. Dersini bak hadi. Saat kaç oldu, dersini çalış. Ha. Gel buraya gel. Bir kere kitap açtın mı evde şu ana kadar? Ha? Bir tane kitap açtın mı? Bu bebekliğinden beri seni annesi babası böyle kitap okurken gördüm evin içinde. Yok. Okutamazsın abi, kusura bakma ya. Bu olmaz. Televizyonun karşısına kalkmıyor, televizyon seyretme diyor. Bir tane kitabın kapağını açmıyor, diyor ki kitap oku. Bir kere gözünün, çocuğun gözünün önünde sabah namazına kaldırmamış, sabah namazına kendi kalkıp hadi bakalım şöyle bir evde büyüyen çocuğu düşünsene. Sabah Allahu Ekber, Es-salatu hayrun minen nevm diyor, duyuluyor sokaklarda, çat çat evde lambalar yanıyor. Evet, hadi bakalım bismillah, haydi kalk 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 falan abdest alıyoruz, hop. Ben baba olarak öne geçiyorum, evin imamıyım. Buyurun annenle hemen sağ tarafta arkama geçin. Haydi bakalım ailece Allahu Ekber falan. O yuvarlansın isterse fark etmez. Böyle bir ortamı sen sabah olan 1, 2, 3, 4 Es-salatu hayrun minen nevm dendiğinde o pratikte de yaşanır. Evde hakikaten lambalar yandı. Bir baktı ki annenin babanın kolları ıslanmış. Baba şaka yapıyor, eğlenceli, öne geçmiş, namaz kıldırıyor. Doğal olarak evin reisi oluyor işte o zaman. Sen baba olarak evin önüne geç, bir reislik gibi yap bakayım bir. Bir arkadaşımız vardı. Amerika'da Müslüman olmuştu bir adam. Onunla tanışmıştık. O adamın Sultanahmet'te konuştuk o adamla çok yıllar evvel. Onun bir Türkiye hayal kırıklığı vardı. Adam Müslüman oluyor, Amerikalı. Karısı Hristiyan olarak kalıyor. Soruyor, ben evliliğime devam edebilir miyim? Çünkü karıma çok aşığım diyor. Devam edebilirsin diyorlar. Hristiyan kalsa da Müslüman olsa iyi olur ama hani sen devam edebilirsin evliliğine. Devam ediyor. Boşayamam diyor zaten adam. Ben diyor aşığım. Çok aşığım karıma diyor ve diyor onun cehennemde yanacak olması, imansız ölecek olması beni kahrediyor diyor yani. Kahrediyor beni diyor. Kanser hastalığına tedavi aramak gibiyim diyor. Müslüman olsun istiyorum diyor. İkna edemiyorum, olmuyor. Vahiy nasip meselesidir. Hidayet nasip meselesidir yani. Ben bunu demiş Türkiye'ye götüreyim. Türkiye Müslüman ülke. İslam'ın da lideri olan ülke. Orada hanımlarla tanışsın. Müslüman kadınlarla, Türkiye'li kadınlarla. İşte kocalarıyla ne kadar güzel namaz kılıyorlar birlikte. Ne romantik düşünsene diyor yani. Böyle karı koca diyor namaz kılıyorlar. Karı koca Kur'an-ı Kerim okuyorlar evlerde falan. Bu müthiş yani, birlikte dini yaşıyorlar. O ona diyor peygamberden bir kıssa anlatıyor. Birlikte ağlıyorlar falan. Hanımlar biraz daha fazla ağlar diyor. Sonra erkek onu teskin ediyordur falan. Böyle şahane bir ortam vardır. Böyle bir ortamları göstereyim dedim diyor. Ben de diyor, uçakta diyor hayal kırıklığına başladım diyor. Hepiniz diyor çok çok kötü taklit Amerikalı olmuşsunuz diyor. Ben orijinal Amerikalı olarak söylüyorum diyor. Yani o kadar kötü Amerikalılar olmuşsunuz ki taklitsiniz bile çok kötü taklit ediyorsunuz diyor.
Hayal kırıklığı oradan.
Ben zaten diyor Amerika'dan geldim. Ne işim var dedim Amerika'yı taklit eden adamların arasında diyor. Mahvoldum diyor. Şimdi Amerikalı adam gelip sana diyorsa ki ne yapıyorsunuz? Amerika'yı taklit ediyorsunuz. Benim bırakmaya çalıştığım şeyi ve üstelik kötü taklitçilersiniz diyor adam yani. Ha, iyi de taklit edemiyorsunuz. Sakilsiniz diyor. Cage İngilizcesiyle. İngilizce bilen varsa öyle anlasın. Sakilsiniz diyor. Sakil.